Şimdi başarı hakkında bir şey söyleyeceğim. Ya bu ne demek? O virüsten sana da geçirir. Korona olduğunu anlayamazsın. Keşke bizim de böyle anamız babamız, keşke bana da böyle bir evim olaydı. Keşke.
Merhabalar Zafer Hocam.
Merhabalar Mücahit, merhabalar.
Başarısız olmamak için harika bir seriydi. Son videosundayız.
Son.
Evet, siz anlattıkça çevremizde bu tarz insanlar olduğunu düşünüyoruz. Belki biz de öyleyiz.
Doğru.
Farkındalığımız artıyor. Çok değerli bir seri oldu bence.
Çok, çok değerli, çok kıymetli. Ya inşallah, inşallah dikkatli dinlerler. Hem kendilerine uygularlar hem de çocuklarına. Hiçbir şey için geç değil Mücahit'im. Bak şimdi karar versin bir adam. Ben değişmeye niyet ediyorum, karar veriyorum desin. Bitirdi olayı. Götürür. Şimdi başarı hakkında bir şey söyleyeceğim. Ayna nöron kuramı diye bir şey var. Rizzolatti diye bir adam. Ayna nöronunu dünyaya tanıtan adamlardan bir tanesi. Müthiş. Ayna nöronu şu. İnsanlar birbirinden emosyona ya duygusal olarak etkilenirler. Ya bu ne demek? Yani senin içinde bulunduğun bir duygu durumunu sohbet sırasında gizli transfer, haberi olmadan duygu transfer ederler. Bu neyi sağlıyor biliyor musun Mücahit? Başarısız arkadaşın var mı? Geçmiş olsun. Sohbet ederken sana neyi transfer edecek? Bu kişi niye başarısız? Mazeretlerine,
Karamsar, tembel.
tembel ve bunların mantıklı gerekçelerine seni ikna edecek. Sen de düşüneceksin abi doğru falan. Hop duygu transferiyle geçmiş olsun. Hani şöyle laflar var ya, 4 tane başarısız arkadaşın varsa 5'in sensin. Ayna nöron kuramıyla kesinlikle kanıtlı bir veridir bu. Ya sen öylesindir yani.
Çevrendeki 5 kişinin ortalamasısın, doğru o zaman.
Doğru. Tabii. Tabii bilimsel olarak doğru. Bak nörobilimsel olarak doğru. Bütün psikoloji kuramları bunu onaylıyor ya. Niye biliyor musun? O kişiler sana duygularını transfer ederler anlatımlarıyla. Bilerek de yapmazlar ha, hiçbiri de kötü niyetli değil. Ama sen farkına varamadan bilinçaltına bunların hepsinin kayıtları girer. Sonra geçmiş olsun. Mesela ben anneler soruyorlar çocuğum için ne yapayım? Şöyle sevgi pıtırcığı olayım, böyle tatlış olayım. Ne yap biliyor musun? Çocuğuna iyi bir arkadaş bul. Annesini kanka edin. Pasta yap, börek yap. Kadını mutlu et, çocuklar beraber olsunlar. Dünyada bir çocuğa yapılacak en iyi şey ne biliyor musun? İyi arkadaş. Bir anne, bir baba. İyi bir çocuk buldunuz mu peşini bırakmayın, çocuğunuzla arkadaş olsun. Bak bu çok değerli. İşte Rizzolatti diyor ki mesela insanların esneme. Yani biri esnedi mi sen de esne. Gül. Yani sen gül, o karşı taraf da gülüyor yani. Böyle bir şeye. Değil mi? Böyle internette video var. Saçma bir şekilde böyle gülen gruplar var. Herkes gülüyor. Niye?
Ayna nöronu etkileniyor. Peki ben kendi kaderime kızgın, hayatımdan mutsuz, memnuniyetsiz, sistemi suçlayan bir başarısız ve fakir psikolojisine sahipsem ne yapacağım? Seni etkileyeceğim, zehirleyeceğim. Zehiri aldığını fark edemezsin. Bu koronavirüsü gibi.
Loser tipler var öyle çevremizde.
Tabii loser seni de loserlar. O virüsten sana da geçirir. Korona olduğunu anlayamazsın. Bir eve gidersin hapşuruyorsun. O öksürüyorsun. İşte oran buran ağrıyor yani.
Bazı insanlar ilham verici, motive edici.
Doğru.
Bazıları da böyle dibe çekici.
Tabii. Ve yani disiplinli bir adamın disiplini seni rahatsız eder. Bak dikkat et Mücahidim. Kütüphanede çalışmak zorunda kalıyor kişiler. Aynen öyle. Çalışan adamların yanındaysan ne oluyor?
Çalışmak zorunda kalıyorsun.
Bravo. Çalışan insanları gördün müydü? Çalışmak zorunda kalıyorsun. O yüzden ayna nöronuna iyi odaklanın ve dikkat edin. Mesela bu tip kişilerin en çok söylediği başarısızlar hakkında yapılmış araştırmalardan bir tanesi de ne biliyor musun? Keşke. Keşke bizim de böyle anamız babamız, keşke bana da böyle bir evim olaydı, keşke. Ne kadar çok keşkeli cümle kuruyorsa senin bilinçaltını etkiliyor. Senin bilinçaltına da giriyor. Şimdi bak, başarısızlık var ya, insanın canını acıtır Mücahit. Kimse başarısızlığı sevmiyor. Bebeklere bak. Yani hep üste çıkmayı istiyor. İnsanın tabiatı başarı için tasarlanmış. Hiçbir insan başarısız olacak şekilde yaratılmamış. Tasarı öyle değil. O yüzden böyle hırslanırsın, şey yaparsın falan. Bebeklik çocukluktan. Hatta çoğu insan der, hocam ben ortaokulda acayip hırslıydım falan. Peki bir insan bu başarısızlık acısını bir şekilde rahatlatsa ne olur? Başarısız olur. Başarısızlık seni rahatsız etmeli ki, parasızlık seni rahatsız etmeli ki güzel adımlar atasın.
Gayret edesin.
Bak bu çok önemli ha. Bu çok önemli. İnsanlar başarısızlık acısını en çok keşkelerle rahatlatıyor. Hocam bizim bir dayımız mı var Ankara'da? Bizim torpilimiz mi var? Bizim kimse mi? Ne oldu şimdi, rahatladın değil mi? Geçmiş olsun, artık başarısızsın ve bilişsel fakirsin. Hayırlı olsun. Anladın mı? Çocuklara bak Mücahit. Kötü not aldı diye üzülen bir çocuk kötü not alamaz yani. İstese de alamaz üzülen. Kötü not aldı diye hiçbir şey hissetmeyen bir çocuk kötü not almaya devam eder.
Tembel bir öğrenci ders çalışamamasının sebebini yurtta kalmasına bağlıyor. Babası sonra ev kiralıyor. Fakat ev güneş görmediği için bu ev güneş görmüyor, ben o yüzden uyanamıyorum, kendime gelemiyorum. Güneş gören daha pahalı bir eve geçiyor. Ama hiçbir şey değişmiyor. Çocuk hala uyumaya ve derslerine gitmemeye devam ediyor.
Neden? Neden Mücahit? Başarısız. Çocuğun kendi. Bak bu iş ondan ilgili. Mesela şeyler söylüyorlar Mücahidim. İşte yurt dışına gidersen başarılı olursun, zengin olursun. Bilmem ne yaparsan başarılı. Ailen şöyle derse başarılı. Şimdi işte pedagoglar, psikologlar çocuğa şöyle edin, böyle davran, böyle falan filan. Ya arkadaş başarılı adamlara bir bak. Hangisinin ailesi öyleymiş? Hangisinin ailesi psikologmuş?
Hangisinin annesi pedagogmuş? Hangisinin ailesi zengin? Ya siz dalga mı geçiyorsunuz ya? Siz şaka yapıyorsunuz bence. Ya bu insanlar bunlar nasıl kanıyor ya? Başarılı insanlara bak. Hangisinin hayatında şey var?
Yani dış etmenlere çok odaklanan insanlar başarısız mı oluyor?
Tabii bitti, geçmiş olsun. Ayna nöronu. Arkadaşların bunu yaptırıyorsa sana bitti.
Ben de ders çalışacağım ama ev güneş görse.
<laughs> Yani şey kısmı çok önemli Mücahit'im, mazeret rahatlaması. Bak bir anksiyete oluşuyor, bir böyle içinde sıkıntı, ya ben başarmam lazım falan filan. Mazeret oluşturduğun anda rahatladın mı? Geçmiş olsun. O rahatlık bütün vücuduna yayılıp zehirleyecek, seni bitirecek. Yani sigara içip rahatlamak, alkol içip rahatlamak gibi bu. Zararlı bir şeyle rahatlıyorsan sen başarısızsın, geçmiş olsun.
Diyete başlayacağım ama pazartesi başlayacağım.
<laughs> Geçmiş olsun.
Şimdi baklava yiyebilirim.
Evet, daha çok yiyor. Daha çok yiyor. Niye? Pazartesi başlayacağım. Ya pazartesi. Vallahi düşündüm ya, ben pazartesi zor ya, başlayamadım ya.
Haftanın ilk günü olduğu için şirkette baklava dağıtıyorlardı. Sonraki pazartesiye kaldı.
<laughs> Bitmez bitmez.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah Mücahit.
Harika bir seri oldu.
Eyvallah.
Kendimize, iç dünyamıza odaklandığımız, gayreti arttırdığımız ve çevremizdeki 5 kişiye dikkat ettiğimiz.
Ve çocuklarımıza iyi arkadaş aradığımız, mazeret üretmeyi bıraktığımız bir seri oldu.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Helal olsun. Hadi görüşürüz Mücahit.
Serinin tüm videolarının linki açıklamada. Görüşürüz hocam.
Psikoloji Okulu YouTube kanalımız size, evliliğinize, çocuklarınıza, ailenize iyi gelecek video serileriyle dopdolu. Psikoloji Okulu olarak hayata dair pratik çözümler, psikolojik teknikler ve yaşamı kolaylaştırıcı yöntemler sunmaya devam ediyoruz. Her cumartesi 10'da yeni bir video yayında. İlginizi çeken serileri oynatma listelerinden ya da sevdiğiniz videonun açıklama kısmındaki linklerden bulabilirsiniz. Unutmayın, her zaman bir çözüm vardır.